Merhaba ve hoş geldiniz. Burada olduğunuz için, bu çabayı, bu önemli konuda çalışma çabasını gösterdiğiniz için teşekkürler. Eminim ki burada meditasyon yapmak için oturup da gözlerinizi kapamaktan başka yapacak birçok işiniz vardır. Meditasyon yapmak hiçbir zaman acil değildir. Ancak bunu yapmaya düzenli olarak zaman ayırmak önemli. Meditasyon yapmak, doğada yürümeye, bulutların geçişini izlemeye, rüzgarın sesini dinlemeye benzer. Hiçbir zaman acil değildir. Yalnızca önemlidir ve yararlıdır da. Bu seride tam farkındalık yeterliliklerimizi geliştirmeye çalışacağız. Peki tam farkındalık nedir? Hem acılarımızın bir kısmını hafifletecek bir meditasyon yapmak için, hem de varoluşumuza daha fazla anlam verecek bir yaşam biçimi. Tam farkındalık uygulamak bizi bir seçim yapmaya davet eder. Yalnızca şimdi ve burada yaşamakta olduğumuzu hissetmek için koşmayı ve hareket etmeyi bırakma seçimini yapmaya, bizi gündelik hayatımızın içinde düzenli olarak var olduğumuzu hissetmek için zaman ayırmaya çağırır. Bunun içinde, bu an içinde tam farkındalık çoğunlukla bizim için birer işkence kaynağı olan geleceği ve geçmişi bir anlığına, bir yana bırakmamızı ve usulca şimdiki zamana dönmemizi önerir. Sonunda göreceğiz ki tam farkındalık içinde bizi, zihnimizi hissetmekte olan 3 otomatik davranışı barındırır. Sonunda göreceğiz ki tam farkındalık içinde bizi zihnimizi hapsetmekte olan 3 otomatik davranışı barındırıyor. Meditasyon yaparken yaptığımız şeyin iyi ya da kötü, başarılı ya da başarısız olduğunu yargılamaktan vazgeçeriz. Ve bunun yerine orada olanın, orada bulunmasına izin verir, olanları gözlemleriz. Belirli bir şeyi elde etmekten vazgeçeriz. Ve bunun yerine şimdi ve burada olup, burada olan bitene kendimizi teslim ederiz.
Seçim yapmaktan, iyi ve hoş olanı kabul edip, hoş olmayanı geri çevirmekten vazgeçeriz. Ve bunun yerine hiç seçim yapmadan her şeyi kabul etmek üzere kendimizi zorlarız. Tam farkındalık bizim için sağlığımız, zihnimiz, duygusal dengemiz için yararlıdır. Günümüzde çok sayıda bilimsel araştırma bunu gösteriyor. Ancak bize iyi gelen tam farkındalık kavramı ya da bilgisi tam farkındalık uygulamasıdır. Bisiklet kavramı yararlıdır, evet. Ancak bize asıl iyi gelecek olan şey bisiklete binmektir. Beslenme fikri hoştur, evet. Ancak karnımızı doyuracak olan beslenmenin fikri değil, yemek işinin kendisidir. Tam farkındalık için de durum aynıdır. Bu serinin amacı size tam farkındalık uygulamanıza yardımcı olmaktır. Başlamanıza ve devam etmenize yardımcı olmak, ona geri dönmenize yardımcı olmak. Burada önerilen egzersizlerin tümünü oturup gözlerinizi yumarak yapabileceğiniz şeyler. Ama bunları ayakta ya da uzanarak yapmanız da mümkün. Son bir nokta. Tam farkındalık diğer tüm faaliyetlerinize gelecek yeni bir yetkinlik değil. Bir zihin durumu. Yaşamın içinden geçerken bedenin ve ruhun takındığı bir tavır. Kalıcı bir tavır değil elbette, ancak bir üs. Her zaman yararlanabileceğiniz, elinizin altındaki bir sığınak. Mümkün olduğunca sık farkında ve şimdiki zamanın içinde bulunmaya dayalı bir tavır. Yalın ve önemli bir tavır. Peki bu kolay mıdır? Bu serideki egzersizleri düzenli olarak uygulayarak hazırlıklı ve antrenmanlı oldukça daha da kolaylaşacaktır. Sevgilerimle. Namaste.